Merhaba sevgili Discord üyeleri. Piyasalarda kritik bir eşiğe geldiğimizi düşünüyorum ve bu yüzden bugün biraz farklı bir formatta ilerleyeceğiz. Formatımızın bir bölümü düzenli içerik paylaşımımız şeklinde olacak. Yani piyasalar, teknikler bize ne söylüyor, makul bir yatırımcı ne yapması lazım. İkinci bölümü ise benim ne yapacağımla ilgili olacak ve bu bölümde biraz makul olmayan şeylerden bahsedeceğim. Makul olmayan şeyleri takip edip para kaybederseniz bu tamamen sizin sorununuzdur. Çünkü makul olmadığını zaten baştan söylüyorum. Öte yandan makul olanları takip ederseniz başınız daha az ağrır ama belki bir fırsatı kaçırırsınız. O fırsatı ilerleyen dönemlerde yakalamanız mümkün olabilir mi? Evet, bir miktar taviz vererek yakalayabilirsiniz. O yüzden ana trendi takip etmekte bir sakınca yok bence. Ama dediğim gibi ben biraz makul olmayarak gideceğim. Çünkü genellikle büyük parayı makul olmayan yöntemlerden kazandım. Bu nedenle tekrar ısrarla söylüyorum. Anlatacağım makul olmayan kişisel stratejim size çok büyük para kaybettirebilir. Küçük oynayın eğer illa oynayacaksanız bu oyunu ya da hiç oynamayın. Bekleyin trend dönsün. Ondan sonra daha güvenli bir yerden girin. Bunları baştan söyledikten sonra önce bir geleneksel vaziyete bakalım. IBD ne diyor? Aman hisse senedi almayın hala diyor. 0 ile 20 arasında hisse senetlerini ayırmanız gereken paradır diyor. Hakkı da aslında, çünkü dün Standard & Poor's'da ilk defa düzeltme alanına girdi. %10'un üzerine yükseldi zirveden düşüşü. Şu an erken pazarda pozitifti ama bu dünkü kapanış itibariyle olan durum. Artı MACD hala düşmeye devam ediyor. RSI biraz şöyle bir yukarı kıpırdadıydı. Dün yine geriye doğru düştü. Russell'da zaten ayı pazarına resmen girmiş durumdayız. Nasdaq'ta zirveden geri çekiliş %16'ları buldu yanılmıyorsam. Ayı pazarına doğru ilerliyor düzeltme pazarından. Öte yandan dün piyasa kapanıştan sonra gelen iyi haber hisselere yaradı biraz. Nedir o iyi haber? Demokratlar Senato'da Cumhuriyetçilerin borç tavanı ile ilgili önergesine destek vereceklerini söylediler. En azından Senato'daki azınlık başkanı öyle söyledi. Bütün senatörler bunu uyar mı bilmiyorum. Bu da devletin bu hafta kapanma ihtimalini ortadan kaldırdı. Biliyorsunuz Cuma günü kapanma ihtimali vardı. Gerçi desteği verirken dedi ki devletin kapanması Cumhuriyetçilere yarar. Çünkü Elon Musk'ın devletin kapanmasını istediğini biliyoruz. Çünkü devlet bir kapanırsa temizliği daha kolay yapacaklardı Doge tarafında. O yüzden kendilerini savunmak için yapıyorlar ama fark etmez. Bu işte böyle büyük bir yeşil mum getirdi. Nereye? RSP'ye ve bütün endekslere. RSP neydi hatırlayın? Eşit ağırlıklı S&P 500. Düne baktığımız zaman kapanışa doğru iyi bir yeşil mum getirdi. Gün hafif ekside kapatmakla beraber. Durumlar böyle, yani bütün ortalamaların altındayız. IBD bize hisse senedi almayın şu anda diyor. %10 aşağı doğru dönmüş bir S&P 500 aslında düzeltme piyasası demek. Buradan ayıya doğru ilerleme ihtimali hiç yok değil. Düzeltmeler nadiren ayıya doğru ilerler ama ihtimal dışı bırakmak mümkün değil. Bir yandan da Trump bütün antikalarına devam ediyor. Bunlar meselenin ürkütücü yönleri. O yüzden makul yatırımcıların şu anda hisse senetlerine uzak durmasında ve trend değişimini beklemelerine büyük fayda var. Öte yandan ben o kadar makul bir yatırımcı değilim ve büyük paraları da genelde piyasayla zıtlaştığım dönemlerde acı çekerek de olsa kazandım. Ve şu anda görebildiğim kadarıyla piyasa en azından teknik bir yukarı doğru dönüşe hazır. Bu temel bir dönüş olabilir mi emin değilim. Çünkü temel dönüşün olması için ya Trump politikalarında ya Fed politikalarında bir değişiklik lazım. Gelecek hafta çarşamba günü Fed toplantısı var. O bu değişikliğin tetikleyicisi olabilir ve orada Biraz yumuşak bir açıklama gelebilir. Faiz indirimi beklemiyorum. Aslında indirmeleri lazım. Yani dün üfe 0 geldi arkadaşlar. Aylık üfe 0 geldi. Daha ne diyebilirim bilmiyorum. Bu durumda muhtemelen PCE'ye de o olumlu yansıyacaktır. Yani her şekilde Amerika'da enflasyon diye bir meselenin olmadığı belli. Ve Şubat'ta üfenin 0 gelmesi hakikaten enteresan. Çünkü biraz beklentimiz bu gümrük tarifelerinden dolayı bunların fiyatları yansıyabileceği yönündeydi. Öyle bir şey de gerçekleşmedi. Üfe 0, TÜFE düşüş eğiliminde, korda düşüş var. Yani Fed'in yumuşak konuşma zamanıdır. Emin olamayız. Böyle bir yumuşak konuşma yukarı doğru bir tetikleme getirebilir. Bugünkü Amerika'nın kapanmaması haberi bir tetikleme getirebilir. Gelecek hafta Cuma günü OPEX günü. Amerika'da opsiyonlar kapanıyor. Bu tweette bunları anlattım. Bir daha bir okuyabilirsiniz. Ve o OPEX günlerinde piyasa hareketlenir. Biliyorsunuz aşırı put opsiyon satılmış durumda. O put opsiyonları satanlar ağırlıklı olarak daha büyük yatırımcılar oluyor. Piyasayı yukarı çekerek o put opsiyonları sıfırlamaya çalışabilirler. Yani tetikleyici ne olabilir bilmek biraz zor. Tetikleyici gelecek hafta mı olur onu bilmek de çok zor. Piyasanın ana yönünü harekete geçiren, yukarı doğru döndüren bir haber akışı da yok. Daha doğrusu haber akışı var, piyasa ona pek aldırmıyor. Yani dün çok enteresan da aslında, yani üfe sıfır gelince piyasanın biraz yukarı gitmesini beklersiniz. Trump şampanyalara Avrupa'dan gelen vergiyi artıracağım deyince piyasa %2 düşmeyi tercih etti. Bu tip günleri de çok anormal günler olarak görüyorum ve genelde benim gözümde tecrübelerime göre trend dönüş günleri oluyorlar. Ama yanılabiliriz. Bundan dolayı makul olmayan stratejimi anlatıyorum. Makul olmayan stratejimin arkasında iki tane temel dayanak var. Bunlardan ilki daha evvel de sizlerle paylaşmıştım. AAII anketi diye bir anket var. Şimdi detaylarına girmeyeyim. Burada yatırımcılara piyasa hakkındaki beklentileri soruluyor. Şu anda %59.2'si bearish moda geçmiş durumda. %59.2 görüyorsunuz tarihi yüksek seviyelerden bir tanesi. Burada mesela nerede yaşanmış bu? 2009'un Mart'ında yaşanmış. Yani düşünün 2008 finansal krizi çekmiş, ortalık birbirine girmiş, her şey oluyor. Öyle bir dönemde yaşanmış. Buraya yaklaştığımız yerlerden bir tanesi şurası 2022. 2022'de ne oluyor? Amerika'da Fed faizleri yükselteceğini anlatıyor. Çünkü çok yüksek enflasyon verileri var. Yani bayağı böyle kötü temel haberler. Şurası da 90'lardaki sentiment. Yanılmıyorsam orada Reagan'ın seçimi var. Reagan seçildikten sonra piyasalar bir korkuyorlar. Sonra aşağı doğru dönüyor. Borsa da yukarı gidiyor. Ve görüyorsunuz bu tip zirveler borsanın dönüş günlerine işaret ediyorlar. Neden? Çünkü borsalar yatırımcılarına maksimum acıyı vermek için varlar. Ve bu kadar çok insan eğer put opsiyonundaysa, o sayıda bakacağız biraz sonra, hisselerin açığa satış oranlarında da epey artış vardır. Maalesef o raporlar biraz daha gecikmeli geliyorlar. Bu biraz aslında teknik olarak yukarı doğru trend kırılabilir anlamına geliyor. Aynı hesaptan paylaşılan başka bir veri. Bu arada hesabı da takip edin. Subutrade. Jeremy'nin videosunda keşfettim. Yani her şey derli toplu bu tip grafikleri sunan en iyi hesap olduğunu gördüm. O yüzden paylaşıyorum. Diyor ki burada da put volume'da da yine bir zirvedeyiz şu anda. Bakın ulaştığımız yer burası. Nerede ulaşılmış daha evvel? Yine Eylül-Ekim 2022'de. Eylül-Ekim 2022 benim borsalarda long olmaya başladığım dönem. Ondan sonra büyük rally oluyor.
Bir de Mart 2020'de oraya ulaşılmış. Burası da Covid'in olduğu bölge. Put opsiyonlarının bu kadar yükseldiği yerlerden sonra genelde borsa yukarı doğru reverse etmiş. Şimdi birinci dayanağı bu tip veri. Böyle çok veri paylaşabilirim ama hani biraz özetlemek gerekiyorsa Supertrade bu konuda çok çok iyi. Bugün Jeremy'nin videosu da bunları anlatıyor. Ben de zaten bir süredir bunları düşünüyorum, savunuyorum biliyorsun. Öte yandan baktığımda haber akışı iyi aslında. Yani üfe muazzam geldi. TÜFE muazzam geldi. New York Fed'in araştırmasında enflasyon beklentilerinde ciddi bir yükseliş yoktu. Bugün yeni bir araştırma sonucu geliyor. Piyasaları nasıl etkileyecek biraz göreceğiz. Amerikan Kongresi'nin kapanmayacağı kesinleşmiş durumda. Amerika'da henüz şu anda ekonomik küçülmenin olduğuna dair hava yollarından gelen veri dışında Delta Airlines'ın verisiydi. Somut bir veri yok. Dün Amerika'nın Hazine Bakanı Bessent'in açıklamalarını izledim gümrük tarifeyle ilgili. Aslında bayağı makul konuşuyor. Yani bize ne kadar tarife uygulanıyorsa o kadarını uygulayacağız diyor. Ama eğer bizimle trade deal'lar yapacaksanız onları anlaşırız diyor. Ama tabii Trump'ın böyle belirsiz açıklamaları piyasaları müthiş korkutuyor ve gelecekle ilgili belirsiz bir hava yaratıyor. Bu nedenle burada bir temel dönüş henüz görmüyorum ama temel dönüş olursa da şaşırmam. Çünkü aslında gelen haberler iyi. Bunun üzerine iki tane net haber daha gelmesi lazım. Fed'in yumuşadığı ve Trump'ın da gümrük tarifelerinde optimum noktaya ulaştığı yolunda. Fakat bunu bir kenara bırakacak olursak teknik olarak buradan piyasanın yukarı doğru iyi bir atak yapması mümkün diye düşünüyorum. Ve bu teknik yukarı doğru dönüş eğer iyi haberlerde de beslenirse, demin bahsettiğim iki haber, o zaman daha temel bir yükselişe geçebiliriz diye düşünüyorum. Ama riskleri tekrar hatırlatayım. S&P 500 şu anda düzeltme alanına düşmüş durumda. Buradan ayıya doğru pekala ilerleyebilir. Russell'da zaten ayıdayız. Nasdaq'da ayıya yaklaşıyor. Ve teknik olarak böyle yerler tehlikeli. O yüzden zaten IBD ne diyor bize? Hisse almayın. Ama ben makul davranmayacağım. Sizin davranışınız size kalmış. Bu çerçevede bir portföy performansına baktığımızda dün tabii kötü bir gündü. %2.30 geriledik. Böylece 15.335 dolarlık bir kayıp var. Toplamda buraya yatırdığımız parayı 685 bin dolar diye kabaca düşünecek olursak kaybımız epey var gibi gözüküyor. Dünkü günlük kayıp da böyle. Bütün alanlarda kayıp vardı diyebiliriz. Batarya devrimi en sert etkilenendi. Yapay zeka çip tarafı nispeten iyi gidenlerden bir tanesi. Çünkü burada Nvidia iyi tutundu. Bu arada Nvidia'nın da ciddi bir dibi yaptığını düşünüyorum. Bugün yine Twitter'da denk geldiğim hesaplardan bir tanesi şu anda Nvidia değerlemesinin Starbucks'ın altında olduğunu söylüyordu. Dün AMD ve Broadcom nispeten daha fazla düştüler. AMD 100 dolar civarına gelmiş durumda. Broadcom'da 194 dolardayız. Başka neresi nispeten korumalıydı? Ülkeler bölümü biraz daha derli toplu gitti. Polonya bizi yukarı doğru sürüklemeye devam ediyor. Polonya şu anda Avrupa'nın en iyi ekonomisi bence bu arada. İşsizlikte en düşük seviyelere gelmiş durumdalar. Ekonomik büyüme de yaratıyorlar. İyi yönetildiklerini düşünüyorum ve akıllı bir ülke var. Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almalıyız dedi dün bunların başkanı. Son derece doğru bir strateji. Ben o yüzden Türk borsasında da longum. Biliyorsunuz onu fonlar üzerinden yapıyorum. Bayağı da iyi gidiyor. Fena da bir yerden yakalamadık. Polonya'da bu kararı destekleyenlerden bir tanesi akıllıca. Almanya ETF'i biraz düşüşte. Neden? İşte bu gümrük tarifeleri meselesi Almanya nasıl etkiler diye düşünüyor. Çin hisseleri bu aralar biraz daha sakin gidiyorlar. Gelişmekte olan ülkelere henüz para akmadı. Gelişmekte olan ülkelerdeki rally'yi Türkiye'nin tetikleyebileceğini düşünüyorum. Bu Avrupa Birliği meselesini makul şekilde yönetirsek. Oradan %100 Avrupa Birliği gibi bir şey beklemiyoruz tabii. Gümrüklerde rahatlama karşılıklı olabilir. İşte dolaşım serbestisi, vizeler, üzerinde anlaşabilecek çok konu var ama Avrupa Türkiye'yi şu anda net olarak istiyor. Ve Avrupa'nın bence en iyi yönetilen iki ülkesinden bir tanesi Polonya ve İtalya'yı çok beğeniyorum. Polonya diyor ki Türkiye Avrupa Birliği'ni almalıyız. Borsa dün onu ödüllendirdi. İnşallah böyle günleri görürüz arkadaşlar. Durum da böyle. Peki ne yapacağım? Şimdi makul olmayan stratejiye geliyorum. Makul olan strateji uzak durmak borsadan hala. Makul olmayan strateji buradan bir deneme yapmak. Denemeyi de nerede yapacağım diye düşündüğümde normalde pek düşünmeyeceğimiz bir yerden başlayacağım. IWM'den başlayacağız bu sefer. Çünkü IWM yani küçük hisse senetleri en sert düşüşü gösteren yerdeler. Ve şu anda bir önceki zirvelerinden %20 gerideler. Zaten şöyle biraz trendi uzatırsak çok yıllar önceki zirvelerinin de gerisindeler. Bakın mum burada. Ben IWM için aslında iyi günlerini başlayacağını düşünüyorum. Burada ETF'in kendisine yatırım yapmayabilirsiniz. Daha başka ETF'ler de seçebilirsiniz. Çünkü IWM ETF'in içerisinde beğenmediğim bir sürü hisse var. Daha evvel bunları anlatmıştım. Fakat Trump yönetimi ne diyor? Biz diyor Main Street taraftarıyız. Yani küçük şirketleri destekleyeceğiz diyor. Trump yönetimi ne diyor? Ülke içi üretim destekleyeceğiz diyor. Trump yönetimi ne diyor? Faizleri indirmeye çalışıyoruz diyor. Bir sürü şey söylüyor. Buna karşın IWM tarihi dipte. Ben buradan IWM'e yine 2027 call opsiyonlarıyla para yatıracağım. Birinci yatıracağım yer burası. İkinci yatıracağım yer Nvidia. Hiç tartışmasız yatıracağım bunu. Çünkü Nvidia ciddi bir direnç gösterdi dün. Aslında bir süredir de biraz yukarı doğru gidiyor. Son 5 günlük performansımıza baktığımızda yukarıdayız aslında, pozitifteyiz. Nadir görülen bir şey Nvidia hisselerinin son dönemde. Beni en çok ilgilendiren değerleme tarafında PEG rasyoya baktığımda hemen şurada gidelim. PEG forward 0.78, PEG son 12 ay 0.27. Bunlar Nvidia'nın tarihi düşük değerleri. Nvidia'nın sektöre göre ne kadar ucuz olduğunu gösteriyor. O yüzden Nvidia ikinci kararım. Üçüncü kararım yapay zekada yararlanan konusunda Meta. Meta'ya da girmek istiyorum. Meta 700 dolarların üzerine gitmişti. Dün de sert geri çekildi. 590 dolara kadar geldi. Ben buradan Meta'da da bir deneme yapmak istiyorum. Çünkü Meta'da da zaten biliyorsunuz nakit akışı, bilançosu, her şeye olağanüstü bir şirket bu. Bunda da yatırımcı olacağım. Bunlara 2027 vadeli call opsiyonlarıyla girmek istiyorum. Daha evvel girmiş olduğum 2027 call opsiyonlarında şu anda zarardayım. Çünkü biliyorsunuz geçen pazartesi günkü sert düşüşten kaçmamak mümkün değildi. Orada gol yedik. Ama bunları da bir daha deneyeceğim. Dediğim gibi riskli bir strateji. Koyacağım para da fena bir para değil. %35'lik nakitimin tamamını koyacağım diyemem ama bir miktar para koyacağım. Bu arada nakitimin oranı düşmüyor. <laughs> Çünkü hisse senetleri Daha sert düşüyorlar. Nakitten alım da yapsam aynı yerde duruyorlar. Bu çerçevede arkadaşlar iki ayrı dünyaya bakacağım. Sizlerle paylaştığımız Seeking Alpha portföyünde makul stratejiye devam edeceğiz. Buralardan henüz alınmaz çünkü trendler çok kötü yöndeler. Öte yandan kişisel portföyümde daha fazla risk alacağım. Kişisel portföyümde aldığım riskleri zaman zaman böyle videolarda paylaşacağım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben kişisel bir risk alıyorum burada. Eğer biraz daha profesyonel bir fon yöneticisi olarak baksaydım meseleye burada bu riski almazdım. Daha iyi yerler var şu anda gidilebilecek derdim. Mesela gümüşü ben de beğenmeye başlamış durumdayım. Gümüşü buradan bir gideri var gibi. Değerli madenlerde her şekilde yukarı doğru gidişi görebiliyorum aslında. Veyahut da ne bileyim Çin bence şu durgunluk iyi oldu. Çin'e bunlar yarayabilir. Polonya bence hala gideceği yeri var. İtalya'nın, Almanya'nın gideceği yer var. Evet ama bu hisseler şu anda ucuzlar. Meta yani özellikle bu son düşüşlerden sonra oldukça iyi bir yere geldi. Bakıyoruz Meta'nın PEG rasyosuna 0.41 son 12 aylığa baktığımızda kendi ortalamasının epey altında. Forward'a baktığımızda 1.31 kendi ortalamasına yakın bir yerlerde sektör ortalamasının altında ve Meta süper performans göstermiş şirket biliyorsunuz. Bu ikisi artı IWM odağım. IWM yerine başka ETF'lerde tercih edebilirsiniz. Orada sadece şöyle basit bir bakışım var. Eğer buradan yukarı doğru bir dönüş olacaksa yatırımcılar büyük ihtimalle özellikle fon yöneticileri en sert dayak yemiş olan sektöre bakacaklar. Açık ara küçük hisse senetleri burası. Bakalım şöyle bir pazar verisinden de bunu desteklemeye çalışayım size. Bakın burada bir yıllık performansa baktığımızda mid cap'ler 3,5, small cap'ler 4,5, micro cap'ler %4,20 gerideler. 10 yıla bakın, micro cap'ler, small cap'ler hala düşüşteler. Mid cap'ler biraz daha iyi sadece. Oysa diğer kategorilerde sayılar çok çok daha iyi durumda. Burada yıllıkları görüyorsunuz. Tabii yılbaşından beri hepsi düştü ama yılbaşından beri düşüşlerde yine küçükler daha sert dayağı yedi Nasdaq'la beraber. Nasdaq'tan iki oyuncu seçmiş oluyoruz böylece kendimize, Nvidia ve Meta'yı. Alt taraftan da IWM'i seçiyoruz ki şu küçükleri. IWM'de mikro yok da mid cap ve small cap'ler var biraz. Onları alıyorum. Yanılabilirim. O yüzden de tekrar tekrar söylüyorum. Bu pek de makul olmayan bir strateji. Makul olmayan şeylere bazen denemek lazım. Kendi tecrübelerim onu söylüyor bana. Şimdi gelelim sorularınızı yanıtlamaya. Süper sorular var. Soru kalitesi çok artıyor. Yani anlık cevaplamayıp sonra böyle video ile cevaplamak bence daha iyi bir çözüm de oldu. Soru kalitesi de tırmandı bir şekilde. Neden bilmiyorum. Önce Nuran'ın sorusu çok iyi bir soru. Diyor ki stable coin'ler ile ABD borcu arasındaki ilişkiyi biraz daha açıklayıcı hale getirebilir misiniz? Özellikle stable coin'lerin kısa vadeli hazine tahvilleri teminatlandırılması göz önüne alındığında bu ilişkinin nasıl borç ödemeye yardımcı olabileceğini anlamakta zorlanıyorum. Nuran, borç ödemeye yardımcı olmuyor. Borç ödemenin yolu gelirinin giderinden fazla olmasıdır. Yardımcı olduğu konu daha kolay borçlanmak. Şu anda yanılmıyorsam stable coin'lerdeki hazine kağıdı miktarı 110 milyar dolar civarında. Yani diyelim ki ileride bu büyüdü. Yani stable coin piyasası, daha doğrusu bütün kripto piyasası buradan bir 10 kat daha büyüdü. Ve bu çerçevede stable coin'lerin toplam büyüklüğü de 1 trilyon dolara geldi. Hala %85-90 civarında bunu Amerika hazine kağıtlarına bağlıyorlarsa parayı, yani vatandaşa stable coin satıp aldıkları paranın büyük bölümünü Amerika hazinesine yatırıyorlarsa Bu Amerika için 850 milyar dolarlık yeni bir fon giriş demek. Bu çok ciddi bir rakam. Bu sayının ne kadar büyük olduğunu anlamak için söylüyorum. 2016'dan beri ABD'nin borcu %40 civarında arttı. Dış ülkelerden bu büyümeye destek %16 civarında oldu sadece. Çünkü biliyorsunuz yabancı ülkeler Amerikan hazine kağıtlarını daha az alıyorlar. Burada 1 trilyon dolara doğru giden bir stablecoin piyasasında 850 milyar dolarlık Amerikan hazine kağıtlarına yatırım ciddi bir rahatlatıcı unsura sahip. İşin birinci boyutu bu. İkinci boyutu da Amerikan dolarının gücünü korumak. Bence burada Trump yönetiminin düşündüğü konu kripto pazarı çok büyüyecek, biz de bunu destekleyeceğiz. Kripto pazarındaki ana para eğer stablecoin'ler olacaksa, o Amerikan doları olursa Amerikan dolarının dünyadaki hükümranlığını da koruyabiliriz. Fikir bu ama borç ödemiyor. Zaten hiçbir yerde öyle bir şey konuşmadık biliyorsun. Discord'da ikinci soru Mehmet'ten geliyor. Güzel bir soru. Son videolarda sıkça resesyon önce göstergelerinden birisi olarak kredi spreadleri kontrol ediyoruz diyorsunuz. Bunları nereden, hangi grafik site üzerinden takip edebiliriz? Pek çok farklı kredi spread vardır. Çünkü kredi spread demek ne demek? Kredi verenlerin kaç paradan maliyetlendikleri ve bunu kaç paradan başkalarına kullandıkları arasındaki fark demektir. Yani bir bankaysan %10'la mevduat topluyorsan ve %15'le kredi veriyorsan %5 spread vardır gibi. Bunun büyüyor olması, yani insanların daha zor kredi vermeye başlaması piyasalarda bir korku olduğunu gösterir en azından finansal kuruluşlarda. Çünkü der ki finansal kuruluş ortalık kötüleşiyor. Ben para hiç vermeyeyim ya da vereceksem daha yüksek faizle vereyim arkadaş. Kredi spread bu demek. Bir sürü farklı kredi spread ölçülebilir. Farklı kredi türlerine göre, farklı varlık sınıflarına göre. Ama benim için en çok işe yarayanı bu. BofA US High Yield Index Option Adjusted Spread. Burada high yield önemli. High yield demek yüksek getiri. Yani BOFA burada neyi ölçmeye çalışıyor? Kredi verenlerin özellikle yüksek getirili ama yüksek riskli borçlara ne kadar girmek istediklerini, böyle finansmanları ne kadar sağlamak istediğini gösteriyor. Eğer piyasa koşulları olumluysa daha çok böyle krediler vermek istiyorlar. Koşullar böyle değilse böyle kredileri vermemek veya çok yüksek faizle vermek istiyorlar. Ve resesyon öncü işaretidir gerçekten. Baktığımızda mesela 98'lerden başlayan 2000'e kadar yükselen bir kredi spread artışı var ve sonra resesyon gelmiş. Şu çizgi resesyonu gösteriyor. 2007'lerin sonu 2008'den başlayan yine bir yükseliş var ve sonra resesyonu getiriyor. Resesyonu tabii iyice zirveyi buluyor. 2020'de etkisi daha kısa çünkü çok hızlı oldu biliyorsunuz 2020 resesyonu. O yüzden yani öncü işareti olarak süper rol görmüş mü? Bir miktar. Çok görmemiş ama bir miktar yükselmiş. Bugün olduğumuz seviye ise bu. Yani Mart 2025'te ulaştığımız yer neresi? Burası. O çerçevede şu anda kredi spreadler yüksek diyemeyiz. Bir miktar yukarı doğru kıpırdanma var diyebiliriz ama geleneksel trend çizgisinin yakınlarında bir yerinde duruyor. Bu sürekli yukarı doğru gidiyorsa finans kuruluşları arasında sıkıntı başladı demektir. Yukarı doğru pek gitmediğini görüyoruz. Şubat ayı itibariyle ne zaman? Mart ayında biten periyot diye bunu gösteriyor. Bakın buradaki dip 2.92'den 3.20'ye tırmanmış. Belli bir tırmanma olmakla beraber henüz panik yok. Fred tamamen ücretsiz bu arada. St. Louis Fed'in yayınladığı veriler bunlar. Buraya bir alışın, çıkamazsınız içinden. Her türlü Amerikan ekonomisi, dünya ekonomisi konusunda farklı verilere burada ulaşabilirsiniz. Alp'in bir sorusu var. Sonra Uğur ona cevap vermiş veya etkilemiş. Alp diyor ki hocam ayı piyasasına girmiş olsak portföyde ilk eleyeceğiniz şirketler hangileri olurdu? Temel dışındaki ötesinde bir kategorizasyon yapılabilir mi?
Çok bu sorunun cevabı aslında basit. Ayı piyasalarında getirisi olmayan, yani para kazanmayan, nakit akışı olmayan, eksi nakit akışı olan şirketler en sert cezalandırılan oluyorlar. Yine ayı piyasasına girmeden önce değerlemesi en zirveye gidenler en sert cezalandıran oluyorlar. Oradan başlayabilirsin elemeye. Ben ayı piyasasına girerken her şeyi eler miyim? Elemem. Bu tamamen senin yine maliyet yapınla ilgili bir mesele. Çünkü ayı piyasasına ne zaman döneceğini bilmiyoruz. Ama şu an ayı piyasasında değiliz. Ayı piyasasına yaklaşırsak tekrar bu soruya cevap alırız. Uğur buna herhalde cevap vermiş. Market maker şirketler iyi getiriyor öyle durumlarda. Virtu ve CME'de iyi paralar kazanmıştım ama bir süredir takipte değiller. Olabilir. Fena fikir değil Uğur. Ben de bilmiyordum. Bu çerçevede ben de bir bakayım. Güzel bir fikir. Burada bir soru var. Bora Özkent hocam, AMD'nin PE'si 100. Fiyatı oldukça düşmüş olmasına rağmen bu böyle. Nvidia bunun yarısını az. Bu durumda AMD eklemek mantıklı mı? AMD ile Nvidia'nın daha iyi performans göstereceği nasıl bir hikaye düşünebiliriz? Sıtkı, aslında bunu çok anlatıyorum kanalda ama büyüme hisselerine PE'ye bakmayız. Baktığımız şey gelecek büyümesi beklentileridir. Eğer piyasalarda süper bir bozulma varsa o zaman PE'ye bakılabilir. Şu anda süper bozulma yok. Normalde bakmamız gereken yer büyüme. Piyasadaki bozulmadan da yanlış anlama, hisse senedi düşmesinden bahsetmiyorum. Bu şirketin ürettiği ürünlere olan talepte azalma olacağına dair ileriye yönelik bir öngörü varsa o zaman PE'ye bakılabilir. Ama AMD'nin özelliği ne? Hala büyüme şirketi. Son bilançoda tam rakamı unuttum. %70'e yakın hatırlıyorsan cloud tarafında, bulut tarafında büyümesi vardı bu şirketin. Ciro olarak yıldan yıla da yine %20'nin üzerinde büyümesi vardı. Bu nedenle bu şirketlerde büyümeye bakman lazım. Bakalım büyümede nasıl gözüküyor? PEG Gap son 12 ay 1.10. Sektör ortalaması 0.82. Burada sektör ortalaması üstünde. Güzel değil. Ama bu geçmiş. Bizim PEG Gap Forward'a bakmamız gerekiyor. PEG Gap Forward'da 0.49. Sektör ortalaması 1.50. Sektörden %68.64 daha aşağıda. Yani bunu istiyorsan bir de Nvidia ile hemen karşılaştıralım. Eminim merak ediyorsundur şu anda. Nvidia'nın PEG'i daha yüksek 0.78. Sektörden 49.81 aşağıda. Tabii ki gelecekle ilgili büyüme beklentileri gerçek olabilir, olmayabilir. Onun üstünde büyüyebilir, altında büyüyebilir. Bunlar hep tartışılır konular. AMD'yi beğenme sebebim PEG rasyosunun düşük olması. Bu büyüme beklentisi yüksek bir şirket için ucuz bir değerde olduğunu düşünüyorum. Büyüme beklentisi de çok hızlanacağını düşünüyorum. Özellikle yılın ikinci yarısından itibaren yeni çiplerini çıkarttıkları zaman. Bora Özkent hocam, robot ETF'i Robo yerine Bots'u tercih etmenizin sebepleri nelerdir? Bir kere burada şöyle bir grafik oturtabilirsin hemen. Yani benim vaktim olmadı. Bots öncüdür sektörde. Robo onu takip eder genelde. Yani Bots yukarı dönünce Robo biraz lag'le gelir. Birinci konu bu. İkincisi, Bots çok uluslararası. Yani Robo çok Amerika'ya odaklanmış bir ETF. Robot oyununda mesela Avrupalıları da çok beğeniyorum. ABNB'yi de beğeniyorum. Çinlileri de beğeniyorum. Yani daha geniş bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden Bots'u Robo'yu tercih ettim. Temel fikirler bunlardı. Ama Robo da olabilir. Burada yapman gereken şey ETF'lerin içinde hangi şirketler var, ağırlıkları nedir'e bakman gerekiyor. Her ikisinde de maalesef Nvidia var. Olmaması tercih ederdim açıkçası. Niye? Çünkü zaten Nvidia yatırımımız var. Ama alttaki dağılıma bakacaksın. Ben uluslararası burada bir dağılım tercih ettiğim için Bots'u tercih ettim. Evet, bugünün soruları bu kadar herhalde. Daha evvel diğerlerine cevap vermiştim. Böyle kaliteli sorularla gelin, canımı alın arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.